Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Bugünkü dersimizin konusu tecvid kuralından meddi muttasıl olacak. Meddi muttasıl. Med uzatmak demektir. Med harfleri neydi? Vav, ye, elif. Bunlar med harfleriydi. Med demek uzatmak demek. Bu med harfleri herhangi bir harfin önüne gelir. Harekesi de olmazsa o zaman o kendisinden bu yani med harflerinden önceki harfi uzatıyoruz. Buna meddi tabi diyorduk. Şimdi geldik meddi muttasıl. Meddi muttasıl ne demek? Yine o harfi medlerden bir tanesi gelecek. Yani vav, ye, elif. Bunlar geldikten sonra kendisinden sonraki harf eğer e, hemze olarak gelirse. Hemze neydi? Bunun ismi hemzeydi. Kırık hemze. Genelde böyle gelir meddi muttasılda. Kırık hemze gelir ve ayrı a, e, aynı kelimede bulunursa, aynı kelimede, ayrı ayrı değil de aynı kelimede, bir kelimede bulunursa, ne bir kelimede bulunacak? Bu hemzeyle e, med harfleri, yani vav, ye, elif, bunlar, bu med harfleri gelecek. Bundan sonra da bu hemze gelecek. Bu ikisi bir kelimede bulunacak. O zaman e, işte bu harfi medden sonra sebebi medden hemze gelirse, yani bu harf gelirse, hemze gelirse ve ikisi de bir kelimede bulunursa buna meddi muttasıl diyoruz. Meddi muttasıl. Hani isimleri çok da önemli değil ama hani öğrenmek isteyenler için önemli tabii ki. Fakat önemli olan kuralı bilmek değerli kardeşlerim. Yani Kur'an okurken şu meddi muttasıldı, şu meddi munfasıldı demeyeceğiz. Ne, ne diyeceğiz veya ne yapacağız? O kuralı uygulayacağız. Önemli olan kuralın uygulanmasıdır. E tabii ki e, böyle ders görenler için isimler de önemli. Şimdi ne dedik? Harfi medden sonra sebebi medden hemze gelirse ve ikisi de bir kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Örnekleri göreceğiz şimdi. Bir kelimede bulunacak. Muttasıl demek ara vermeden, bitişik, birbirine bağlı. Bir sonraki tecvid dersimizde de munfasılı göreceğiz. O da ayrı ayrı kelimede olacak. Evet, muttasıl la örnek veriyoruz şimdi. Mesela birinci kelimemiz ne? Cim harfinin üzerinde bir çizgi var. Üstünü var yani. Ayrıca o üstünün üstünde bir de uzun bir çizgi var şöyle.
Bu uzun çizgiyi gördüğünüz zaman bunu dört saniye uzatacaksınız veya dört elif miktarı uzatacaksınız. Tabi bu okuyuşların çeşitleri var değerli kardeşlerim. Hadır, tedvir, tahkik diye. Genelde hadır okunur. Hadırlarda bu meddi muttasıl iki e, saniye veya iki elif miktarı uzatılır hadırlarda. E, eğer e, tedvir okunursa onda da üç elif miktarı okunur, uzatılır. Tahkik okunursa bütün kurallarda hepsinde dört elif miktarı uzatılır tahkikte. Şimdi siz okurken diyelim ki hadır okuyorsunuz. Hadır demek hızlı demek, tedvir demek orta demek, orta okuyuş demek. Tahkik de yavaş yavaş. Aşırı şerifler mesela e, tahkik olarak okunur. E, bütün kurallar dört elif miktarı uzatılır. Med harfleri, med olayları. E, tedvirde tahkikin biraz daha hızlandırılmış halidir. O tedvirli okuyuşta bu meddi muttasıl e, üç elif miktarı uzatılır. üç elif miktarı uzatılır. Hadır okuyorsak hadır da hızlı demek. Hızlı demek de kuralları ihlal etmek manasına gelmez. Bütün kuralları uygulayacağız. Fakat biraz daha seri onlara göre. Mesela e, namazlar olsun veya mukabeleler olsun tedvir usulü şey e, hadır usulü okunur. <clears throat> Bunda da hadırda da iki e, saniye veya iki elif miktarı uzatacağız bu meddi muttasılları. Şimdi oralara fazla karıştırmayalım. Kafanız karışmasın. Siz yapmanız gereken değerli kardeşlerim, şu cimin üstündeki o uzun çizgiyi gördüğünüz zaman onu siz dört saniye uzatın. Eğer kuralları biliyorsanız, yani tedvir, tahkik ve hadırı biliyorsanız hadırda bu iki okunur, iki saniye uzatılır. Tahkik de dört, e, tedvirde üç uzatılır. Meddi muttasıl. Evet. E, normal okuyuşlarda, yani normal insanların okuyacağı kural, bu uzun çizgiyi gördüğünüz zaman dört saniye siz uzatınız. E, dört elif miktarı veya dört saniye diyorum. Bu da dört elif miktarına tekamül ediyor. Veya dört elif miktarı dört saniye tekamül ediyor. E, şimdi burada cimin üstünde hem üstünü var, C oku-, okuyacağız. Hem de o uzun çizgiden var. O uzun çizgiyi gördük. dört saniye uzatacağız. Ve önünde ne var? Elif var cimin. O önündeki cimin önündeki elif ne? Meddi tabi harflerinden. Yani med harflerinden. O halde bu harf zaten uzattırıyor. Bir de üstünde böyle uzun bir çizgi olduğu zaman bu uzun çizgi olmasa bir elif miktarı uzatıyoruz. Bu uzun çizgi olduğu için dört elif miktarı uzatıyoruz veya dört saniye uzatıyoruz. Ve bu cimden sonra da ne geldi? Kırık hemze geldi. Yani elif. O halde bak C, E. Şimdi bu ikisi bir kelimede bulundu. Bir kelimede bulunduğu için bunun ismi meddi muttasıl oldu. Okuyuşumuz da şöyle olacak. C, C E C E. Evet. Buraya geçiyoruz. Burada da sin harfinin üstünü var yine. S okuyacağız. Uzatması var. S uzatacağız. Uzun çizgisi var. Dört elif miktar uzatacağız. E, ve ondan sonra da kırık hemze geldiği için, yani elif dediğimiz hemze geldiği için ve bir kelimede bulunduğu için yine muttasıl oluyor. O elifin de harekesi burada yok ama koyalım. Burada S, I, Gun. Evet. Elif'in harekesi orada I e, konulmamış. S, I, Gun, S, I, Gun, S, I, Gun. Gaynın da nesi var değerli kardeşlerim? İki ötresi var. Gaynın iki ötresi var. Gun okutuyor. Dolayısıyla saigun geçiyoruz buraya. Miraen, miraen, miraen. Mimin esresi var. Mi, ra harfinin üstünde uzatma üstünü var, uzatması var ve meddi muttasıl gösteren uzun çizgisi var. Dört elif miktar uzatıyoruz ra harfini. E, hemzenin de neyi var? İki üstünü var. İki üstün en okutuyor. En diyoruz. Dolayısıyla miraen, miraen, miraen. Ra harfinde kalın okuyoruz. R değil, ra okuyoruz. Geçiyoruz buraya. Mâ'uha, mâ'uha, mâ'uha. Evet, mim harfinin meddi muttasıl olan uzun çizgisi var. Önünde kırık hemze gelmiş. Dolayısıyla bir kelimede bulunmuş. Ve mimi dört elif miktar uzatıyoruz. Ü'yü ise her ne kadar hemzenin önünde vav harfi olsa da, bu altında da olabilir, yanında da olabilir, fark etmez. Vav uzatma harflerinden normalde bu elifi uzatmamız lazım. Vav harfi med harfi. Ama altında görüyorsunuz kasır yazıyor. Şöyle küçük harflerle kasır yazıyor. Kasır. Bu kasırı gördüğünüz zaman uzatmıyorsunuz. Kısalt diyor ki beni kısalt, uzatma. Bu altında yazan küçük harflerle yazılan kasır kelimesi beni uzatma diyor. Yani kısalt. Dolayısıyla o elifi uzatmıyoruz. Mâ'uhe. H'yi ne yapıyoruz? H'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. O da meddi tabi. He, he, bu kadar. Mâ'uha, Geçiyoruz alta. Evliyâe, evliyâe, evliyâe. Burada elifi vava bağlıyoruz. Ev, lem harfinin esresi var. Li, evli. Y harfinin üstünü meddi muttasılı gösteren uzun çizgisi ve önünde uzatması var. Y harfinin önünde neyi var? Uzatma harfi var. Burası uzatma harfi Y ve bu meddi muttasıl olduğunu gösteren önünde de hemze var ve hemzenin de üstünü var. Nasıl okuyoruz o zaman? Evliyâe, evliyâe, evliyâe. Evet, vav'ı okurken de dudaklarımız öne gidecek. Ev, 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 ev. Böyle dudaklar öne gittiği zaman vav harfi çıkar. Geçiyoruz buraya. Kaimeten, kaimeten, kaimeten. Kaf harfinin üstünü ve meddi muttasılı gösteren uzun çizgisi var üstünde. Önünde med harflerinden elif var, uzatıyoruz dört saniye. Ka diye ve önündeki hemen yine hemze. Hemzenin de esresi var. Hemze elif okunuyor. Tekrar ediyorum. Hemze elif olarak okunuyor. İsmi hemze ama elif olarak okutur. Ve harekesi de esire altında olduğu için i okuyoruz. İ. Mimin üstünü var M. Yuvarlak T'nin de, yuvarlak T harfinin de iki üstünü var. Yani tenvini var. O da en okutuyor. Ten diyoruz. Hepsini nasıl okuyoruz? Kaimeten, kaimeten, kaimeten. Ve ayrıca kaf harfi kırmızı harf gördüğünüz gibi. Kırmızılar neydi? Ee, kalın harfti. Kalın harfleri A sesiyle okuyoruz. A'ya yakın okuyoruz. Kalın harflerden. Evet. Geçiyoruz bir sonrakine. Burada inşa'e. Elif'in esresi var. İ. Nuna bağlıyoruz. Nunun cezimi var. İn. Şin harfinin üstünde meddi muttasılı var. Yani muttasılı gösteren uzun çizgisi var böyle. Ayrıca önünde uzatma harfi var. Ve kendisinden sonra da yine hemze gelmiş ve harekesi de üstün.
Dolayısıyla şin harfini burada meddi muttasıl yapıyoruz. Yani dört elif miktarı uzatıyoruz. Ayrıca burada bir tecvid kuralı daha var. Bu eliften sonra gelen nun cezimli gelmiş. Bunu görmüştük. Bunun ismi ihfa idi. Nun harfin sakin gelir ve kendisinden sonra da böyle şin harfi gelirse, o on beş tane harf vardı. Onlar gelirse ihfa olur. Ne yapıyorduk ihfada? Nun harfini gizliyorduk veya tutuyorduk. İnşa'e, inşa'e, inşa'e. Evet. Buradaki nunu ihfa yaptık, tuttuk. Şin harfini de meddi muttasıl yaparak dört saniye uzattık. Ve son e, örneğimiz Gayn harfinin üstünü var. Ga. Gayn harfi kalınlardan yine. Ga diyoruz. Ga. Del harfinin üstünü ve meddi muttasılı gösteren uzun çizgisi var. Ve kendisinden sonra da yine hemze gelmiş. Dolayısıyla meddi muttasıl oluyor. dört saniye dört elif miktarı uzatıyoruz del harfini. Nun harfinin de önünde bir elif uzatacak elifi var. Yani meddi tabi, sondaki nun harfi de meddi tabi. Onda bir elif uzatıyoruz. Del harfini dört, nun harfini bir uzatıyoruz. Şöyle gadâene, gadâene, gadâene. Evet. Meddi muttasıl kuralı değerli kardeşim Kur'an-ı Kerim'de her tarafta böyle. Bu kuralları bugün sizlerle paylaştık. Rabbimiz inşallah öğrenenlerden, öğrenebilenlerden ve okurken de bu kuralları uygulayanlardan ve okuduğumuz Kur'an'dan e, razı olduğu kullarından, Allah'ımızın razı olduğu kullarından cümlemizi eylesin. Bir sonraki kuralda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.